Belediye cihê siyasetê nîne. Belediye cihê xizmetê ye. Belediye cihê refahê ye. Belediye cihê zengînayî ye. Em ê disa em ê bi Cengiz Başkan re înşallah em ê bidomin. Em ê 5 salek din jî em ê yetkî bidine wî. Em ê destê wî bidine destê Emîn abê. Emîn abê jî destê wî bide Reîsî Cumhur. Em ê tev bi hev re tê înşallah qedera Milazgirê tê hing cî xweştir bikin. Hêvî û ricayê me Hêvî û ricayê me ji hemşerî me, ji pismamê me, eqrebayê me yê Milazgirê ew e. Em ê vî quwetê gel em para nedin. Ciyê xizmetê ye, em hay ji xizmeta xwe bin, em hay ji zengînayê xwe bin, em hay ji pêşerojê xwe bin. Xwedayê Teala hafiz û muîn be înşallah, emanetê Xwedê bin ser çavan ser seran.
Dua edeceğiz, gayret edeceğiz. Bizim her şeyden önce huzura, kardeşliğe, güzelliğe ihtiyacımız var. Bunu sağlamamız lazım. Bu da bizim elimizde. Elhamdülillah biz Müslümanız. Önümüzde Ramazan ayı var. Ramazan güzelliklere sebep oluyor. İftarlarımız fakirle zengini, olanla olmayanı bir araya getiren bir aydır. 11 ayın sultanıdır. Çok makbuldür. Kılınan namazlar, yapılan duaların kat sayısı çok daha fazladır. Önümüzde çok güzel bir Ramazan ayı var. O ayın bereketi uğruna inşallah bu bölgelerimize güzellik gelir. Hep beraber inşallah Rabbim bizi de o aya yetiştirmeyi nasip etsin. Arefe'ye yetiştirsin, bayramı bize nasip etsin inşallah. 5 sene önce yine buraya geldik. Aynı bu tarihlerdi. Şu yan tarafımızda yine böyle seçim koordinasyon merkezimizin açılışına gelmiştik. O zaman başkanımız çalışmıştı. Adayımızdı Cengiz Başkan. Bunu şöyle dörtte biri küçük bir el kitapçığı yapmıştı. Neler yapacağız diye oraya yazmıştı. Duyurusunu yaptık. Dedik ki bu bizim sözümüzdür. Lütfen bunları alın, eve götürün. Yanınızda kalsın. Bu bizim karnemiz olacak. 5 yıl sizde kalsın. Kısmet olur bizi seçerseniz biz 5 sene sonra da huzurunuza geleceğiz. O zaman bunu bize gösterin. Ey adaylarımız, ilçe başkanımız, il başkanımız, milletvekilimiz, siz bize bu sözü verdiniz, bunu yaptınız, bunu yapmadınız bize deyin. O kitapçık bende var, sizde de var. Allah hamdolsun ki evet o çağrımıza kulak verdiniz. 3 oyla fark da olsa Malazgirt'in belediye başkanını Cengiz Altın'ı seçtiniz. Bize emanet ettiniz. Şimdi lütfen o kitapçıkları getirin bize gösterin. Orada dediğimiz bir söz var, yapmamışsak özrümüzü beyan ederiz. Ama fazlası da var.
Sizlere daha fazla hizmet etmek bizim için keyiftir. Sizlere verdiğimiz sözü yerine getirmek bizim için keyiftir. Siz bizi seçtiğiniz zaman, vekaleti bize verdiğiniz zaman sizin vebaliniz bizde olur. Eğer biz tembellik yapar, Malazgirt'ten Çijimira, nasıl seçildim, 5 yıl keyfimi yapayım dersek vebal işlemiş oluruz. Bir daha da huzurunuza çıkamayız. Elhamdülillah bugün huzurunuza başı dik, alnı ak olarak çıkıyoruz. Kendi adıma söyleyeyim. Siz beni oldu dört kez milletvekili seçiyorsunuz. Emek veriyorsunuz. Mazbatayı bana veriyorsunuz, vekaleti bana veriyorsunuz. Benim adıma sen takip et hizmetlerimizi diyorsunuz. Benim adıma Muş'a güzellikler getirin diyorsunuz. Sizin adınıza aldığımız vekaleti doğru kullanmazsak vebal de işlemiş oluruz. İnancı olan bir insan buna dikkat etmesi lazım. Şunu net söyleyebilirim. Tembelliklerimiz olabilir. İnsanız, beşeriz. Belki bir gün sizi görüp dalgınız selam vermemiş olabiliriz. Belki bir gün şahsi işiniz olmuş da yapmamış olabiliriz. Ama size şunu söyleyelim. Buna emin olun. Günahınız benim boynumda, benim adıma yemin de içebilirsiniz, yemin içebiliriz. Sizin verdiğiniz vekalete haram bulaştırmamışız. Yapmayacağız da. Yapmayacağız da. Tek bir kalemde çok iş yaptık. Bir kalem söylüyorum. Belediyenin payı haricindeydi. Sadece 2 sene önceki o zamanki parayla şimdi belki beşe çarpabiliriz. Yaklaşık 30 milyar milyon TL'lik, şu ana çevirsek belki 150-200 milyon eder. İlçe başkanım, belediye başkanım, sizler de şahitsiniz. Bir keresinde karayollarına yaptığımız asfaltın değeri o kadar para tutuyordu. Bölgeye yükledik. Malazgirt'le ilgili genel müdürlüklere, bakanlıklara telefon açıp bir şey istediğimiz zaman Allah sizden razı olsun, sizin sayenizde rahat getiriyoruz. Şu anda bile az önce yoldayken geldim, Karayolları Bölge Müdürü aradı, şimdi cevap veremedim. Bu ara şimdi yine aradı. Sait Yıldırım meclis üyemiz, meclis başkanımız toplantıdaydı. 2024'ün bütçe taksimatını yapıyordular. Onun için gelemedi, özür diledi, selamını gönderdi. Şu anda bu seneki köy yollarımızın, köy hizmetlerimizin taksimatını şimdi yapıyorlar. Şuna emin olun. Malazgirt'in payı yüksektir. Niye? Kardeşiniz orada meclis başkanımız olduğu için sizin hakkınızı daha fazla savunuyor. Helal hoş olsun. Biz bunları yapacağız.
O kitapçık bugün bu duruma geldi. Bundan çok var. Alıp lütfen gençlerimiz özellikle okusunlar. Ama inancınız olsun inşallah Allah kısmet eder. Siz destek verir. Bir 5 yıl daha yerel yönetimi idare etme şansını bize verirseniz bu kitapçığın kalınlığı belki 3-4 kat daha olabilir. Biz ödevlerimize çalışıyoruz. Hem belediye hizmetleri olarak hem genel hizmetler olarak. Hiç kimse hiçbirimizden daha fazla Kürt değil. Önce elhamdülillah Müslümanız. Sonra Allahu Teala beni Kürt olarak yaratmış. Ti kesekî ji min çêtir kurmanc nîne. Ez te ve baştir kurmancım. Ama benim Malazgirt'te hizmete ihtiyacım var. Belediye başkanı seçildiği zaman kart vizitinin altında parti ismi yazmıyor. Malazgirt Belediye Başkanlığı yazıyor. Erentepe'de söyledim. Bugün bu sene Türkiye'de sadece tek bir yol yatırım programına girdi. O da bizim Korkut Kümbet'in oradan Bulanık'a ve Malazgirt'te olan yol projesi bitti, yatırıma girdi, keşfi hazırlandı. Bugün yarın ihaleye çıkacak. Hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ederim.
Sayın Vekilim, İl Başkanım, Muş'tan gelen belediye başkan adaylarımız, ilçe başkanlarımız, Büyük Birlik Partisi ilçe başkanım, Yeniden Refah Milliyetçi Hareket Partisi. Hepiniz hoş gelmişsiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Malazgirt'in geleceği itibarı için bizleri yalnız bırakmayan her iki ilçe başkanıma da kendi adaylarını çektiler, adayı da çıkarmadılar. Şahsım adına onlara teşekkür ediyorum. 5 yılda biz neler yaptık? 5 yıl önce yine bizim diğer SKM binasında Sayın Vekilimle birlikte Cumhurbaşkanı Yardımcımız Fuat Oktay Bey gelmişti. Vermiş olduğumuz bütün vaatleri bir bir yerine getirdik. Hepsi. Malazgirt tarihinde inanın 95 yıldır biz ilçeyiz. 1929'dan beri. Bütün hepsinin belki 10 katını hizmet yaptık. Ama daha yapacak çok işimiz var. Biz daha yolun yarısındayız. Biz gençlik kampıyla, millet bahçesiyle, hipodromuyla, tekstil kentiyle, canlı hayvan pazarı, mezbahanesiyle, terminaliyle, 72 kilometre yoluyla, 120 kilometre kanalizasyon, 160 kilometre yeni içme suyu hattı, 20 kilometre yağmur suyu ve 14 tane araç hibe getirdik. Bunu biz bu iktidar sayesinde getirdik ve bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan 5 yıldır birlikte çalıştığımız Sayın Milletvekilime de şahsım ve ilçem adına kendisine teşekkür ediyorum.
Me seçim adını da digo em şikê ji Kurdî xeber din. Me digo ev hilbijartina hanê ji bona gelê me, ji bona zaroka me, ji bona pêşeroja me ye. Elhamdülillah 5 sal derbas bû pêşeroja me belî ye. Eva hilbijartina hanê jî gele zehmet e em mal mal digerin cî nema ku em çûn. Elhamdülillah îro ku em diçine cer gelê xwe rûyekî me heye. Me xizmet biriye ji wana re. Me 200 kes xistiye xweyî no. Evî seçim hanê de hilbijartina hanê de jî em bêjin hişka vekîlê min got ka wadê wê teze çi ye? Em ê ona jî tev yek yek ji we re bêjin çikî dema me pişkekî kine dîsa ji wan hemû ser sera ser çava re hatine. Biz bu 2024-2029'da kazanırsak neler yapacağız? 300 kişilik erkek tekstil kent sözümüz var. 250 tane hayvan organize dediğimiz bölgede 250 ağır projemiz var. Malazgirt'te hayvancılığı güçlendirmek ve şehir merkezini daha yaşanabilir, temiz bir hale getirmek için tamamen hayvancılık bölgesini şehir dışına çıkaracağız. Bunları yapacağız. Bir de çok güzel bizim bir gölet projemiz var. 3 megawatt GES projemiz Sayın Vekilim onaylandı. 2.7 milyon dolar şu an bizim hesapta. Nasip olursa en geç 15 Nisan'da ihalesini yapıyoruz. Kadınlarımız için, kadınlarımızı unutmadık. Onlar için de hediyelik eşya atölyelerimiz var. Aynı zamanda Malazgirt Belediyesi ve Muş Alparslan Üniversitesi ile birlikte bizim butik süt mandıracılık projemiz var. Bir de Malazgirt'te şu müjdeyi de verebiliriz. Avşi mahallemizde yaptığımız, hatta bu müjde Muş'un tamamı içindir. Yapmış olduğumuz kazı çalışmalarında, arkeolojik kazılarda 2000 mezarımızı bulduk. Malazgirt Savaşı Malazgirt'te mi olmuş ya da başka bir yerde mi olmuş? Biz buna son noktayı koyduk. 2000 mezarı bulduk. Yapmış olduğumuz kazı çalışmalarında ilk 2022'de 5 mezarı gönderdik. İskeletleri karbon testlerini yaptık. 2023'te de 10 iskeleti gönderdik. Karbon testlerini yaptık. Hepsi de 12, 25-32 yaş arası erkek ve 11. yüzyıl. Nasip olursa Avşin mahallemizde Çanakkale gibi büyük bir şehitlik yapacağız. Bu sadece Malazgirt'in değil, Muş'un ve aynı zamanda bölgenin çevresini değiştirecek büyük bir projedir. Allah nasip ederse biz bunları hepsini Sayın İl Başkanımla, Sayın Vekilimle birlikte biz kaldığımız yerden tekrar devam edeceğiz. Yine hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.